Önce ekran başındakilere sonrasında konuklara Beyaz Show'a hoş geldiniz. Kardeşim benim. Orkestramıza büyük alkış alacağız çünkü yayın başlamadan önce sizleri deli gibi eğlendirdiler burada, görüyorum. Aferin kardeşlerim. Aferin. Harika konuklarımız var. Beş tane birbirinden güzel bir sürpriz konuklarımız var. Çok güzel bir cuma gecesi bugün burada geçireceğiz. Bu arada sayenizde, sizlerin sayesinde, annelerinizin, babalarınızın, dedelerinizin sayesinde yapılan tüm baskıların sonucunda gönderilen mektupların, televiz-, telefonların, televizyonda göndermişler <laughs> sağ olsunlar Kanal D'ye. Programımız yıllar sonra artık haftada bir yayınlanmaya başlıyor. Evet, açar. Bu inanılmaz bir şey gerçekten. Haftada bire dönüyoruz. Gerçekten mükemmel. Çok heyecan. Haftada bir yayınlanmaya başlıyoruz. Bak sen de heyecanlan. Fakat bu haftada bir yayınlanmamızda sadece halkımızın değil, Fahrettin'in doğru açıları bulması, nokta atışıyla üniversiteleri tespit ediyor olabilmesi, orkestramızın tuşları çok zamanında giriyor olması ve evet ve bateristimizin özel delil, deliliği sayesinde bu haftada bire çıktık. Artık sizlere de büyük bir görev düşüyor. on beş günde bir değil, haftada bir sizlerle beraberiz. Her hafta buradasınız. Çocuklar, okul mokul dinlemem. Üç adam, üç adam falan dinlemem. Her hafta burada deli gibi geleceksiniz. Efendim kimler gelmiş? Ee, Afyon Kocatepe Üniversitesi, Pamukkale Üniversitesi, Bilecik Üniversitesi, Ankara Üniversitesi, Ege Üniversitesi, Samsun on dokuz Mayıs Üniversitesi. Çok acayip değil mi ya? Sen bile bir, sen bile bir irktin ya. Bak ötekiler o kadar şu anda kıskandılar ki, yani sizin beyaz demenize katılmıyorlar. Yani şurada bıçak gibi kesiliyor. Bak bir yandaki beyaz diyor, deliriyor, öteki bana ne? Kim kaldı? Uşak Üniversitesi. Bu arada Uşak Üniversitesi'nin gönderdiği bir hediye var. Getirdiği iki bin on yedi yılının en iyi talk show'u ve en yakışıklı sunucusu ödülü.
Ama yıllar boyu şu resimdeki gibi aynı kiloyu muhafaza etmiş olmam. Sen mi yaptın tasarımı? Efendim? Senin tasarımın peki. Çok çok teşekkür ediyoruz. Evet. Bu Yaşar Üniversitesi. Ondan sonra.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.